Tavuk alıp taze taze yumurta yemek istiyorsunuz değil mi? Harika bir fikir. Ama durun, yumurtacı tavuk alırken sık yapılan bazı hatalar var. Sakın bu hatalara düşmeyin. Öncelikle sırf ucuz diye küçük civcivler veya yarkalar almayın. Unutmayın, o tavuklar yumurtlamaya başlayana kadar sadece yem tüketecek. Bu da size daha pahalıya patlayacak. Tavuklarınız en az yüz günlük, yani yumurtlama yaşına yaklaşmış olmalı. Bir diğer önemli konu ise aşı. Kesinlikle aşısız tavuk almayın. Aşı hem onların sağlığı hem de kümesinizdeki diğer tavukların sağlığı için hayati önem taşır. Ayrıca farklı ırkları karıştırmak da pek iyi bir fikir değil. Kümes içinde hiyerarşi sorunları ve kavgalar yaşanabilir. Son olarak tavuk seçerken gözlem yapın. Tüyleri kabarık, durgun, halsiz ve zayıf görünen tavuklardan uzak durun. Bu belirtiler genellikle hastalık işaretidir ve tek bir hasta tavuk tüm sürünüzü riske atabilir. Bu basit ipuçlarıyla sağlıklı ve bol yumurtalı bir kümes kurabilirsiniz. Tavuk yetiştiriciliği hakkında püf noktaları öğrenmek için kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz like atmayı ve fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın.